Yavru çıkışlarımız tamamlandı.
60 çıkış.
Evet.
Bu sezon oldukça hareketli geçti aslında. Bizim ilk çıkışlarımız Mayıs sonu başladı. Biraz geçe kaldık bu sene ve daha sonra da hızlı, özellikle bayram döneminde yoğun bir artışta, kimi zaman günde 6 anaç çıkışı gerçekleşti. Şimdi de artık sezonun sonuna geldik. Yaklaşık 1000 civarı yavru çıkışımız oldu. Anaç çıkışlarımız Temmuz sonuna doğru tamamlandı. Şu anda da son yuva çıkışlarımız gerçekleşti. Anaç çıkışları ardından her bir yuvamız için aslında ilk çıkışı beklediğimiz tarih, ikinci çıkışı beklediğimiz tarih gibi böyle olası tarihleri belirleyip onlar üzerinden özellikle gece yürüyüşlerinde çok sık gece yürüyüşlerine çıkıyoruz. Ardından bu yuvalara konsantre olup burada yuvalardan yavru çıkışları başladığında da detaylı olarak bu izleniyor. Bu çıkışlar bittiği durumda ardından yuva başarısı için bu yuvalar kazılıyor ve ardından bütün yumurtalar, işte yumurtadan çıkmamış yumurtalar, onun dışında çatlamış yumurtalar, bunların hepsi ayrı ayrı sayılarak yuva başarısı tespiti yapılıyor. Ardından şimdi sezon sonu da olduğu için artık bunun ardından koruma için koyduğumuz kafesleri de işi biten yuvalarda kaldırmaya başlıyoruz. Şimdi de bütün sahilimizden bu koruma kafeslerini kaldıracağız. Bizim tabii kumsalımız, özellikle kampüs sahamız koruma altında. Öyle olduğu için burada insan baskısı oldukça düşük. Ancak diğer bölgelerde de yoğun bir şekilde farkındalık oluşuyor. Onu gözlemliyoruz.
Haziran'ın başından beri anaç çıkışlarımız başlamış durumda. Bunların takibini yaptık. Yuva olduğunu düşündüğümüz yerlere kafes yerleştirdik. Şimdi de sezon sonunda yavruların çıkışı bittiğinde bu yuvaları, kafesleri kaldırıyoruz ve yuva sayımı, yumurta sayımı yapıyoruz.
Burada yaklaşık 2 aydır deniz kaplumbağalarını koruma ve gözetleme çalışmalarında gönüllü stajyerlik yapıyorum. Benim için aslında çok farklı bir deneyim oldu. Daha önce hiç arazi stajı yapmamıştım. Bu konu hakkında çok farklı deneyimler edindim. Benim açımdan çok güzel bir süreçti. Yani çok mutluyum burada olmaktan.